Aksiyon evet.
Aksiyon vardı orada. Devamlı hareketli bir ortam vardı.
Gerilim vardı ve bir ter- ter bastı bizi zaten.
Siz de çok sakinsiniz yani.
Kendine geldi.
Böyle şeylerle gelin.
Derya ile kim kavga etti?
Derya ile Gül birbirine girdi.
Neden?
E, birine Derya yalancı mı demiş, ne olmuş?
Kerim dedikodu yapıyorsun şu an.
işte, Gül de. Yok anlatıyorum, olan olayı anlatıyorum ya.
Hayır, ben merak ettim ama.
Şaka yapıyorum.
Derya durmadan bana soruyor. Öyle değil mi?
Kim bacağına fondöten sürmek istedi? Siz misiniz onlar?
Dedikodu değil de durumu...
Erkeklerden bir bacağına fondöten sürmek istemiş.
Yok artık.
Bacağına fondöten mi sürmek istemiş?
Bence yüzüne sürmek istemiş.
Makyaj.
Ayşenur da yanlış anladı.
Hı hı.
Erkeklerden biri bacağına fondöten mi?
Herkes
Tam beni karıştırdın herhalde başka biriyle. Bu yanlış anlamam mümkün mü?
Kim o?
Bacakla kafa arasında çok büyük bir fark var ya.
Hiç öyle bir muhabbet olmadı kimseyle ya. Biri
isim
Ben duyduğum şeyden eminim.
Bence Okan sürmüş. Koysun bacağını masaya. Bak.
buradan gözüküyor zaten.
Nereden çıktıysa.
Pardon yani diyor ki yüzüne sürmek istemiştir, Ayşenur öyle anlamış.
Nasıl bizi...
Fondöten duymuşsundur, aklından bacak geçiyordur.
Ya ben-
Aslında yüze sürülen şeyi...
Ya pardon sen benim e, neyi an, nasıl anlayacağımı nereden bilebilirsin?
Sen, sen çünkü öyle söyledin içeride.
Tamam da ben bir şeyi ne, nasıl duyduysam öyle aktarıyorum.
Hiç yanılamıyor musun?
Ben yanılmam.
Hiç asla yanılamazsın.
Niye yanılayım canım?
İnsansın, yanılırsın.
Bilmediğim bir şeyle ilgili emin konuşmam ki ben yani. Beni tanımıyorsun.
Kızlar şu an misafirlerimiz var.
Ama bu yanlış bir düşünce.
Onlar
Bir şey
Hayır, benim hoşuma gitmeyen
gelince kavga edersiniz. Çok tanıma...
Yo yo biz, biz alışkınız ya.
şeyler bunlar.
Siz gerilebilirsiniz.
Ben, ben bir şey bilmiyormuşum, etmiyormuşum gibi
Buyurun gerilin.
Sana bir şey
Yok biz böyle seviyoruz.
davranasım
Biz böyle seviyoruz.
bilmiyorsun demedim yalnız.
Gerilin.
<laughs> Biz kavga seviyoruz.
Yanlış duymuş olabilirsin dedim
Şimdi.
Neden ben yanlış duymuşumdur?
sadece. Olabilir abi, insansın sen, hiç yanlış yapamaz mısın
Yo ben yanlış
İyi
ya?
duyacağım bir şeyi aktarmam zaten.
anlaşıyorlar dedim ya, şu an geri alıyorum.
Ben emin olmadığım bir şeyi
Ha.
Olabilir diyorum zaten, anladın
aktarmam.
Bunu neden
mı?
Olmaz.
söylüyorsun peki? O
Olabilir.